Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Arkadaşlar bir ay aradan sonra yine başlıyorum. Başlamamın sebebi ise canım istedi. Evet, canım istedi ya. Neyse arkadaşlar, bugün şey yapacağım. YouTube'un 4 özelliğini anlatacağım. Haydi başlayalım. Birinci özellikle. Başladım mı? Ha, başlamışım. Arkadaşlar birinci özellik YouTube Premium. Çoğunuz bilebilir yani. YouTube Premium arkadaşlar şey oluyor. Dur lan, kulaklıkla. YouTube Premium'da genel olarak şey yapıyor. Reklamsız. Yani internetsiz izleyebiliyorsun. Arka planda oynatıyorsunuz. YouTube Müzik Premium alabiliyorsunuz. İlk ay arkadaşlar YouTube size ücretsiz veriyor. İsterseniz. Sonra ise 17 TL'ye alabilirsiniz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geri geldim. İşte anladınız. İkinci özelliğe geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci özellik ise teşekkürler. Özellik demeyeyim de. Özellik yani. Arkadaşlar 20, 50, 100, 500. Sevdiğiniz bir YouTuber varsa yani zenginseniz 500 yani şey ne bileyim oyun kartı aldınız. Yani bir YouTuber çok seviyorsunuz, 20 TL'lik de alabilirsiniz. Size bağlı. Arkadaşlar burada yani mesaj yazabiliyorsunuz. İstediğiniz mesajı. Bonus G'ye geçiyor nedense. Neyse arkadaşlar, ikinci özelliği gösterdim. Evet arkadaşlar, üçüncü özelliğimiz ise Super Chat ve Super Sticker. Yani bu iki özellik geçiyor. Arkadaşlar bir Super Chat 10 TL alırsınız, yani 10 TL destek veriyorsunuz. Ya durun lan ya. Of of of, iki kez durmak zorundayım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar 20 TL'likte de mesaj yazabiliyorsunuz. 50 TL'likte 2 dakika. 100 yani böyle en maksimum 5000, minimum 10 TL. Bazı insanlar 50 yani 5 TL falan gönderiyor, onu bilmiyorum. Arkadaşlar dördüncü özelliğimiz ise katıl butonu. İşte arkadaşlar en düşüğü 2,5, en pahalı ise 3000 lira. Genel olarak yani üyelere özel video, destek, amaç falan filan. Anladınız. 2 dakikalık video olmaz lan. Dur. Başka bir şey yapayım. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Aha. Lan. Geldik. Şimdi size arkadaşlar önemli bir şeyler göstereceğim Solar Bak 2'de. Düz. Bu sesi hayranım. İlk aga ne göstereceğim biliyor musunuz? İlk aga Voyager 1 göstereceğim. Yok lan. Arkadaşlar bir tane komet buldum. O komette ne oluyor biliyor musunuz? Hangisiydi lan? Hangisiydi lan? Çok ses geliyor bir saniye ya. Sesi full açsam mı? Açtım vallahi bayağı bir. Bu arada sesi çok açmayın. Arkadaşlar dur. Bu muydu lan? Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu yıldızlar arası kuyruklu yıldız. Ne oluyor biliyor musunuz? Bir elimi biraz çalıştıracağım. Dıp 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 dıp. Ne diyorum lan ben? Ellerim ağrımaya başladı. Oğlum ışık hızında geliyorum lan. Tıp tıp tıp. Ne diyorum amına koyayım, ne diyor? Şimdi sarı kart yiyeceğiz. Sarı kart yemek istemiyorum ya. Küfür edilince sarı kart diyoruz. Maksimum siyah mı kırmızı mı bilmiyorum. Sesim inşallah geliyordur, yoksa video atmayacağım. Atacağım da. Hadi bakalım. Abi görün işte. Bir saniye. Aga. Yıldızlar arası Alpa yani 5 ışıklı uzaklıkta gördüğünüz gibi mükemmel mükemmel mükemmel. Oğlum 9. gezegenden daha uzakta lan. Her neyse. Bir daha Voyager 1 var. Voyager 1 de uzakta. Aa bir tane daha Oumuamua mı ne işte. Bir tane daha cisim vardı. O hep yani yörüngesi yok. Hep kendi şeyinde duruyor. Durun göstereceğim size. Neredeydi? Oumuamua. Dur okuyacağım lan. Oum Muamua. Oumuamua. O ne lan? Evet abi çok fazla siyah. Çok fazla kırmızı aga. Yörüngesi yok. Görüyor musunuz? Yok, yörünge yok adamda.
Zamanla hızdırayım bak, her zaman aynı. Her zaman aynı. Bak izle. Ne oluyor? İzle lan, izlesin. Bak izleyin. Full aynı aga. Full aynı. Full aynı. Bir daha New Horizons ve Voyager 2'yi göstereceğim ben. Voyager 2. Bir de göstereyim. Abi uzaklığa görüyor musunuz? Ta nerede gel? <laughs> Voyager sen nesin lan? Voyager 1 var bir de. Evet abi, evet abi. Gördüğünüz gibi Voyager 1 bile. Bir de New Horizons varmış. New Horizons, New Horizons, New Horizons, New Horizons, New Horizons, New Horizons, New Horizons. Evet arkadaşlar, New Horizons da burada. Yine videoyu kapattım. 3 kez video kapattım ya. Neyse. Bir daha bir şey var. Alpha Centauri. Abi bu da şey ya. Çok güzel gözüküyor. Bakın. Aga. Şey ya. Görsenize. Güzel gözüküyor. Hop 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 hop. Sirius var. Sirius var. Sirius var. Sirius da vardı. Sirius'ta da şey var. Bakın. Sirius'ta şöyle gözüküyor. O arkadaşlar, o beyaz nokta Voyager 1. Bu güneş. Şurada Deneb var. Burada 9. gezegenin yörüngesi. Gördüğünüz gibi. Bir daha bir ne var? Son kez bir şey göstereceğim size. Burada konuşmuyor.